Zaman tünelinde bugünkü konuğum Hipokrat, hekim Hipokrat, dünyanın adı en çok duyulmuş hekimi. Milattan önce 460-377 yıllarında yaşamış bir hekim. Önemi nereden geliyor? O zamana kadar bütün hastalıkların kötü ruhlar ve tanrıların gazabından geldiği inanılırken, o bütün hastalıkların doğal bir nedeni ve tedavisi olduğuna inanmış ve bu felsefeyle öğrencilerini yetiştirmiş bir kişi. Yine çok önemli bir lafı var. Primum non lassere, yani önce zarar vermeyeceksin. Hekimin iki ana görevi yardım etmeyi denemek ve zarar vermemek. Bugünkü tıbbın hala içinde olduğu ve kabul edilen bir durum. Yine sağlıklı olmayı vücuttaki bütün sıvıların dengeli olma haline bağlamıştır. Gerçekten hala öyle. Biz Hipokrat'ı nereden bu kadar iyi tanıyoruz? Hipokrat yemini, yani bütün hekimlerin mesleğe başlarken ettikleri yemin. O zamanki yemin Apollon, Öskulapius tıp tanrısıdır, Hijia, şu anda hijyen kelimesi ondan gelir, temizlik kelimesi ve diğer tanrılara edilirken ve bu yeminin temel felsefesi bugünkü yemine taşınmış durumda. Şimdi ben size bugünkü tıp yeminini Hipokrat'ın temel metininden esinlenerek yapılan tıp metnini okuyacağım. Bütün doktorlar mesleğe başlarken bu yemini ediyorlar ve sadık kalmaları gerektiğini de söylemeye gerek yok herhalde. Tıp fakültesinden aldığım bu diplomanın bana kazandırdığı hak ve yetkileri kötüye kullanmayacağıma, hayatımı insanlık hizmetlerine adayacağıma, insan hayatına mutlak surette saygı göstereceğime ve bilgilerimi insanlık aleyhine kullanmayacağıma, mesleğim dolayısıyla öğrendiğim sırları saklayacağıma, hocalarıma ve meslektaşlarıma saygı göstereceğime, din, milliyet, cinsiyet, ırk ve parti farklarının görevimle vicdanım arasına girmesine izin vermeyeceğime, mesleğimi dürüstlükle ve onurla yapacağıma namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Artık eski tanrılar yerine namus ve şeref üzerine yemin ediyoruz. Hipokrat bu kadar önemli bir insan.